Bugün Hello Neighbor kim?
Bugün Hello Neighbor oynayacağız. Topumuz kaçtı.
Hello Neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bir usta?
Kaçalım. O kadar da bir susar mısın?
Yolunu
Şimdi arkadaşlar topumuz kaçtı. Topumuzu Hello Neighbor'ın bahçesinden almaya gideceğiz. Ve Hello Neighbor topumuzu alırken göreceğiz. Ve topumuzu almak için oraya gideceğiz.
Oğlum yine aynı şey.
Aa! Hello Neighbor tabii ki de bizi öldü. Bayılttı ve bir tane odaya hapsetti. Kalkalım.
Dur lan bir.
Ben oynayacağım ya.
Daha başlamadı. Dur ben bir oynayayım, sonra sen oynarsın. Arkadaşlar açılsın.
Ay çok heyecanlıyım. Bir ara oynadıydım, ödüm bokuma karıştıydı benim arkadaşlar.
Şöyle gidip evimize bir bakalım.
Şimdi devam ediyoruz. Bunu hiç kimse görebiliyor mu birileri?
Çok iyi.
Yani arkadaş.
Şu yerlere bir bakın. Bakılmıyor. Dur lan.
Arkadaşlar bir tane kapıdan geçiyoruz.
Heh. Kutu alalım hemen şurada.
Küçük bir kutu aldık ve şimdi
Şunu da alalım.
alarak gidiyoruz.
Anladık her şeyi. Aldık. Bu evden çıkıyoruz. Lan televizyon. Açacak mı? Televizyonu da aldık. Bu televizyonu Kazım Usta'ya satacağım ben şu anda. Kazım Usta'nın parası çoğalsın. Selamünaleyküm büyük Kazım Usta. Ne diyorsun lan sen? Anasını kaç.
Gelebiliyor bu oraya bu arada.
Evet gelebiliyor.
O yüzden kaçma.
Lan geliyor. Kaç. Kaç.
Ama ya. Geliyor, arkana bakmadan, arkana bakmadan.
Aa geliyor orada. Gördüm şu anda orada. Şöyle bir arkadan. Geç. Ya lan anasını avradını sikeyim. Evet sana taratmaya çalışayım mı? Anasını avradını atamadım.
İyiymiş atsana.
Kapısı da açık. Anasını avradını sikeyim. Oha!
Arkaya git arkaya. Arkaya git abi, arkaya git. Gelecek gelir. Arkaya git.
Oha sen nereye geliyor bak. Bir de yol bile geçtirmiyor. Burası benim evim diyor. Sanki ben onu atacağım mı?
Atacaksın abi, niye?
Şimdi ben onun camını kıracağım.
Hello Neighbor oynuyor. Hatta bir de video çekelim. Baba, Hello Neighbor oynuyor. Abuş. Aklımda Neighbor oynuyor. Hello Neighbor. Hello Neighbor. Ama ödüm koptu.
Arkadaşlar kaçtı. Kendi evimin camını kırayım mı?
Yapma!
Lan kıramadım.
<laughs>
Bir daha deneyeceğim.
Ben o cemlere koruma cin taktım. O yüzden kırılmaz.
Lan kıramıyorum kendi evimin camını.
Şiş.
Abi kıramıyorum kendi evimin camını. Neyse bir eşya daha satacağım Kazım Usta'ma. Ne eşyası satayım? Mutfak. Mutfak eğlenceli bir yer sanki.
Acaba dolap satsam? <laughs>
Şöyle hemen yukarı çık. Lan bilgisayar vardı burada. Neredeydi? Abi
Kazım Usta çaldı.
ya bilgisayarımız gitmiş ya. Burada bilgisayar vardı. Neyse şu anda. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Açmıyorsun.
Kazım'ın zaten varsın sanırım, açmıyorsun çünkü.
Kilitledim lan bu it kapıyı. Şunu açmaya edelim. Aç la kapıyı, açamıyoruz be. Allah belanı versin.
Birazcık da ben oynayabilir miyim?
Neyse şu kutuyu şuraya atsak.
Hadi Minecraft oynayalım.
Hadi be, atamadık ya.
Hadi Minecraft oynayalım onu da arkadaşlar.
Kazım Usta seni gidi. İt Kazım Usta. Yak. Basamıyoruz ya abi.
Kazım Usta her şeyi zehirlemiş bize.
Ben o Kazım Usta'nın anasını ağlatırım şimdi. Piç nereye gidiyorsun piç? Köllek.
Buradayız, buradayız.
Anasını avradını.
Oh, geliyor, geliyor. Geliyor.
Gel bakalım sen gel.
Peki öldürsen. Ama öldürmedi lan.
Öldürmedi la gerçekten.
Çünkü sanırım çitler geçince öldürüyor.
Kaçıyorum. Nerede lan?
Yok.
Selamun. Karşımda şu anda. Beni göremiyor lan bu it.
Geri gidiyor. Öbür taraftan mı dolaşacak? Eve mi girsin biz?
Arkadaş bu ne be?
Kazım, Ustacığım buradayız. Gel gel. Gel daha ne kadar gel.
Oha! Selam.
Gözünün önünde girdim bahçesine.
Lan bir geliyor.
Bildim bahçeye gözümün önüne girmedim. Adamın gözünün önünde.
Arkadaşlar şu anda görüşürüz.
Enci neyse.
Selam, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Anladınız mı?